Çocuklar, bugünkü dersimizde e, beraber sorular çözmeye çalışacağız. E, birinci sorudan hemen başlıyorum. Birinci sorumuzda ne diyor? It is the year when Atatürk was born. It is the year when Atatürk was born. O Atatürk'ün doğduğu yıldır. eighteen eighty-one is the right answer. eighteen eighty-one is the right answer. It is the time when we have got a long holiday. It is the time when we have got a long holiday. O, uzun bir tatile sahip olduğumuz zamandır. Uzun bir tatile sahip olduğumuz zamandır. Summer is the time when we have got a long holiday. Summer is the time when we have got a long holiday. It is the city which is in the Black Sea region. It is the city which is in the Black Sea region. O, Karadeniz bölgesinde bir şehirdir. O, Karadeniz bölgesindeki bir şehirdir. Rize is the city which is in the Black Sea region. Rize is the city which is in the Black Sea region. He is the person who manages our school. He is the person who manages our school. O, okulumuzu yöneten kişidir. O, okulumuzu yöneten kişidir. Abdullah Bey, okulumuzu yöneten kişidir. Abdullah Bey is the person who manages our school. Göl Anadolu Lisesi, which was established in nineteen thirty-eight, is an old school. bin dokuz yüz otuz sekizde kurulan Göl Anadolu Lisesi eski bir okuldur. Bu cümle tanımlayan bir cümle mi? Tanımlamayan bir cümle mi? Eğer hangi okuldan bahsettiğimiz anlaşılıyorsa sıfat cümlesine gerek yoktu. Ve biz bu cümlelere ne diyorduk? Non-defining relative clause diyorduk.
The city which is the capital of the country is crowded. The city which is the capital of the country is crowded. Ülkenin başkenti olan şehir kalabalıktır. Ülkenin başkenti olan şehir kalabalıktır. Yine eğer sıfat cümlesi çıktığında hangi şehirden bahsedildiği anlaşılmıyorsa o sıfat cümlesi gereklidir. Sıfat cümlesi yani sarı olan bölüm, isimden sonra gelen sarı olan bölüm çıktığında hangi şehirden bahsettiğimiz anlaşılmıyorsa sıfat cümlesi gereklidir, şarttır. O zaman biz bu cümlelere, yani şehir kalabalıktır, hangi şehir kalabalıktır anlaşılmıyor. Dolayısıyla bu tanımlayan bir sıfat cümlesidir. Yani defining. Aziz Sancar, who studies about D N A repair, is a Turkish scientist. Aziz Sancar, whose studies are about D N A repair, is a Turkish scientist. Çalışmaları D N A tedavisi hakkında olan Aziz Sancar veya D N A, D N A tedavisi hakkında çalışmalar yapan Aziz Sancar bir Türk bilim adamıdır. Buradaki sıfat cümlesi Aziz Sancar'ı anlatmak için gerekli değildir, şart değildir. Aziz Sancar hakkında bize ekstra bilgi vermekte. Dolayısıyla biz bu tür cümle tanımlamayan sıfat cümleleri diyoruz. Mehmet is as strong as a Mehmet nokta nokta kadar güçlüdür. Mehmet ne kadar güçlüdür? A bull. Mehmet is as strong as a bull. Yani Mehmet bir öküz kadar güçlüdür. If I had superpowers, if I had superpowers, süper güçlerim olsaydı savaşları durdururdum dememiz gerekir.
If clause da cümleye baktığımızda had gelmiş, yani fiilin ikinci hali gelmiş. Dolayısıyla ikinci tarafta da aynı şeyi beklememiz gerekir. Yani past beklememiz lazım. O zaman süper güçlerim olsaydı savaşları durdururdum anlamına gelen A şıkkı doğru cevabımızdır. If I had superpowers, I would stop the wars. If I had superpowers, I would stop the wars. Keşke yapısı. E, buradaki kuralımız neydi? Keşke yapısından sonra ikinci cümlenin, yani I wish'ten sonra gelen cümlenin e, geçmiş zamanda olması gerekirdi. Keşke savaşlar olmasaydı. Keşke savaşlar olmasaydı. Yani şimdiki zamanda gerçeğe aykırılık. E, çünkü savaşlar her zaman var. I wish there were not any wars. I wish there were not any wars. Şerife Bacı and Halime Çavuş A. Şerife Bacı ve Halime Çavuş erkek kahramanlardır. Kadın kahramanlardır. Şerife Bacı and Halime Çavuş are heroines. Halide Edip Türk Bağımsızlık Savaşı'nın sıradan bir insanıdır. Sıradan bir kişisidir. Halide Edip Türk İstiklal Savaşı'nın seçkin bir kişisidir. Halide Edip Türk İstiklal Savaşı'nın seçkin bir kişisidir. Ne diyorsun? Anlamıyorum. Ne diyorsun? Anlamıyorum. Bunlar neydi? İsim cümlesiydi. Ne diyorsun? Sanki soru soruyormuşuz gibi olmasına rağmen soru sormayan bir ifadeydi. I don't understand what you are saying. I don't understand what you are saying. A Turkish youth, your first duty is to preserve and defend Blank and the Turkish blank forever. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. O zaman cevabımız Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. A Turkish youth, your first duty is to preserve and defend Turkish independence and the Turkish Republic forever. Internet plus etiquette means respecting other users' views. İnternet ve etiket kelimelerinin birleşimi olan kelime diğer kullanıcıların görüşlerine saygı duymak anlamına gelir. İnternet ve etiket kelimelerinin birleşimi olan kelime diğer kullanıcıların görüşlerine saygı duymak anlamına gelir. Yani internet görgü kuralları anlamına gelir. Netiquette means respecting other users' views. Netiquette means respecting other users' views. Social media is because now it helps people to communicate with one another online. Sosyal medya şimdi insanların bir e, internette birbirleriyle konuşmalarına yardım ettiği için faydalıdır. Social media is useful because now it helps people to communicate with one another online. To promote Turkish culture, everybody first must learn Turkish well. To promote Turkish culture, everybody first must learn Turkish well. Türk kültürüne katkı sağlamak için herkes ilk önce Türkçeyi iyi öğrenmelidir. Doğru mu yanlış mı? Right.
Which one is wrong? Hangisi yanlıştır? Hangisi yanlıştır? Cutting edge, son teknoloji demek, en son demek. The latest, doğru. Excellent, harika demek. Perfect, mükemmel demek. Vest, B'deki vest, birinci vest, yelek demek. West, W ile olan, bunlar eş sesli kelimelerdi. Bu da batı demekti. O zaman yanlış olan B şıkkıdır. Böylece bu dersin de sonuna geldik. Stay at home, stay healthy, bye bye.